Karantina izlemeye gidiyorum. Siz de benimle geliyorsunuz. Tam gala saatinde sınav olacak kadar şanslı bir insan olduğum için galaya katılamamıştım. O yüzden şimdi yine sınavdan çıkıp sinemayı izlemeye geliyoruz. Böyle sinemayı falan çektim. O kadar heyecanlıyım ki bir de kırmızı giyindim. Sabahın 6'sında herkese mesaj attım. Dedim ki kırmızı giyinip gelin. Heyecanlı bir şekilde burada yukarıya çıkıyoruz. O kadar heyecanlıydım ki size anlatamam yani. Burada afişi görüyoruz. Asu'nun fotoğrafını çekiyorum. Bu etrafı gösteriyorum. Afişin gelmesini bekliyorum. Sıra bende. Ben de fotoğraf çekileceğim. Şuraya bakın nasıl mutlu olmuşum. Bir de yeni gelin pozu veriyorum şu şekilde. Sinemaya geldik, oturduk. Marco'yu bekliyoruz. Marco hala yok. Ne kadar heyecanlı olduğumdan bahsediyorum. Özellikle içeri girdikten sonra o kadar heyecanlandım ki size anlatamam. Sonra Marco geliyor, film başlıyor. Buralar biraz karanlık çıkmış ama o kadar mutlu oldum ki film başladığı andan itibaren zaten ağlamaya yer arıyordum. Bu şekilde de ağlamaya başladım. Filmin birkaç sahnesinde böyle fazlasıyla ağladım. Üzücü sahneler olmasa bile ağladım. Çünkü çok duygusal. Ve konser sahnesi. Sol alt köşede bakın, birini tanıdınız mı? Çok güzeldi Allah'ım. Bakın tekrar geliyorum. Hazal'ın hemen arkasında. Onur Zorlu'mun karizması şaka mı? Şuna bakın Allah'ım, bayılacağım şimdi. O kadar iyi ki. O kadar iyi ki. Film bitti. O kadar ağladım ki size anlatamam. İnanılmaz bir proud mom hissediyorum. Maskaram falan her şeyim akmış. Çok güzeldi. Kesinlikle gidin izleyin. Müthişti. Kitapla birebir aynıydı. Çıkışta tekrar bir fotoğraf çekiliyoruz. AVM'de şu şekilde gezerken hangi filme geldiğimiz belli oluyor mu diye soruyorum. Karantina mükemmeldi. Kesinlikle izleyin. Teşekkürler.